dikkat eksikliği durumunda çoğu zaman ayrıntıya dikkat etmede başarısızdır o çocuk. Okulla, işiyle ilgili ya da başka etkinliklerde dikkatsizce hatalar yaptığını görürsünüz. İkincisi, görevlerinde ya da oyun etkinliklerinde dikkatini sürdürmede güçlük çeker. Üçüncüsü, kendisiyle doğrudan konuşulduğu zaman siz onunla konuşursunuz ama sizi dinlemez görünür. Yüzünü çevirir ya da başka bir şeyle uğraşmış gibi yapar ama kulağı, kulağı sizdedir. Gözü sizde değil ama eli, bazen estağfurullah şey derler ya, e, affınıza sığınıyorum, teşbih bila temsil, teşbihte hata olmaz, eli işte gözü oynaşta hesabı, e, belki e, hiç şey yapmaz, e, görmemiş gibi, bakmamış gibi olur ama e, o çocuk gerçekten aslında iç dünyasında sizi dinliyordur. Tekrar ediyorum, kendisiyle doğrudan konuşulduğu zamanlar sizi belki dinlemez görünür. Yönergeleri başından sonuna kadar takip etmez maalesef bu sıkıntı yaşandığında. Görevleri veya etkinlikleri organize etmekte güçlük yaşarlar. Uzun süre böyle bilişsel çaba gerektiren görevlerden okul veya ev ödevleri gibi kaçınır, hoşlanmaz, gönülsüzce yaparlar. Gönülsüzce de yaparken hadi oğlum, hadi oğlum, hadi kızım, hadi kızım, ders çalış, ders çalış, ders çalış, ders çalış baskısını da maalesef evin içinde hep anne üstlendiği için anne bazen e, silik rolü dediğimiz filmlerde hani şu kötü adam rolü olur ya, kötü adam kötü kadın derler ya, öyle bir rol üstlenir. E, eğer evin içinde baba sessiz sakinse, ya bırak çocuğu çalışsın çalışmasın diyorsa anne buna daha da hırslanır, daha da sinirlenir. İşte bu çocuğun geleceği var böyle böyle derken hiç farkında olmadan lütfen eğer bu çocuk gerçekten D H B ya da D E B'se ve siz bunu zorla yapıyorsanız bu ders çalıştırmayı, tiksinti yaşarsınız. Çocuk e, nefret eder. O dersten nefret eder. Hiç kimse zorlanmak, e, zorlandığı hiçbir şeyi e, sevmez. E, gerçekten öyle. Benim bir hayat düsturum var. Her zaman söylüyorum. Siz bir atı zorla su kenarına getirirsiniz ama ona zorla su içiremezsiniz kardeşim. Sabrederseniz o at, o at susayacak Allah'ın izniyle. Hepsini yapacağız bugün hocam. Biraz bekleteyim e, Canan Sultanım. E, ve yine devam edelim bakalım dikkat eksikliği durumunda. Görevleri veya etkinlikleri için gerekli şeyleri, oyuncak, okul ödevi, kalem, kitap, araç, gereç kaybederler.
Dış uyarıcılar kolaylıkla onun dikkatini dağılır, dağıtır. Bazı insan bir derse odaklanır, top patlasa duymaz. Böyle etkin bir dikkati vardır ama bu çocuk en küçük bir dış uyaranda kafasını çevirdiği anda dersten kopuverir ve en önemlisi dikkat eksikliği durumunda günlük işlerini unutur. Şu saydığım şeyler zannediyorsanız sadece çocuklarda var. Anne babalarda, yetişkin iş sahiplerinde görüyoruz. Ben bunun nedenini, belki bana kızacaksınız, aman hocam ne alaka diyeceksiniz. Zamanında D H B ve D E B tedavi edilmeyen, maalesef bu noktada e, üzerimize düşen görevi yapılmayan çocukların anne baba olduklarında, büyüdüklerinde bu sıkıntıları belki halen devam ettirebildiklerini e, görüyoruz. Mesela çok önemli bir mesele karı koca ilişkisinde tam konuşurken bir anda kadının ya da adamın dikkati bir anda ya dağılabiliyor. Ya dikkatimi toparlayamıyorum hocam diyor. Eşim konuşurken dikkatimi toparlayamıyorum. İşte bu e, elimizde çocuklarımız varken bu çocuklarımızı en güzel şekilde ama sakin sakin, şive şive, yavaş yavaş e, acele giden ecele gider, gider hesabı. İstiyoruz ki elimizde bir sihirli değnek olsun her şey. Öyle bir şey yok. En güzel pişen yemek kısık ateşte pişen yemektir. Kime göre, neye göre? Kolay değil. Siz e, diyelim yarın ben bir tane e, on sekiz yaşında genç bir hanımefendiyle, beyefendiyle seans